Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini ve vehdina ve veffikna ilel hakkı ve ila tarikin müstakim. Bi bereketil hatmil Kur'anil azim ve bi hürmeti habibike ve rasulikel kerim. Ve afu ya Rahim ve afu ya Kerim. Ve gfir lena zunubena bi fadlike ve keramike ya ekremel ekramine ve ya erhamer rahimin. Allah'ım kitabın Kur'an-ı Kerim'de buyurdun. Bana dua edin, duanızı kabul edeyim. Ya Rabbi sana dua etmek üzere burada toplandık. Düştük Allah Resulü'nün yoluna. Nasip eyledin sen. Allah Resulü ve Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimizin üç gün kadar bir süre bu mübarek yerde La tahzen İnnallâhe ma'na ayeti kerimelerinin indiği yerde ya Rabbi. Üzülme, Allah sizinle beraberdir buyurduğun yerde ya Rabbi. Müslümanlarla ya Rabbi. Elâ bi zikrillahi tatmainnül kulub ayeti delilince kalplerimizi zikrin huzuruyla huzurlandır ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz burada kalp zikrini bizlere bildirdi ya Rabbi. Sen onun yolundan gidip gece teheccüdlere kalkıp kalp zikrini bizlerde daim eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Hazreti Ali Kerremallahu Veçhe Efendimiz'den Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e geldi, dedi ki ya Resulallah bana bir ibadet göster. Dizini dizime daya ey Ali. Elini elime ver ey Ali. Alnını alnıma daya ey Ali. Ben tekrar edeyim, sen de seslice tekrar et ey Ali dedi. La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah diye üç defa Allah Resulü sesli bir şekilde zikretti. Hazreti Ali Efendimiz'e tekrar et dedi. Ey Ali dedi. Hazreti Ali Efendimiz La ilahe illallah. La ilahe illallah. La ilahe illallah diye cehri zikri vermişti. Muhammedur Resulullah. Ya Rabbel Alemin bizlere zikrimizi daim eyle. Ya Rabbi ellezî yuvesvisu fî sudurin nâs. Vesvese veren şeytanın şerrinden sana sığınırız. Şeytanı, iblisin vesveselerini ibadetlerimizden uzak eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz'i burada müşriklerin önünde gözlerini perdeledin de görünmeyen ordularınla ya Rabbi yardım eyledin de Nasrullah olan Rabbim Garip olan, yakın olan yardımını İslam alemine nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Filistin'de kardeşlerimiz müşriklerin zulmü üstüne çökmüş. Bombalarla ateşte yanıyor ya Rabbi. İbrahim Aleyhisselam ateşte yakmayan Rabbim, serin ol dediğinde serin eyleyen Rabbim, Filistin'deki, Gazze'deki kardeşlerimizi de ateşte yakma ya Rabbi. Yusuf Aleyhisselam'ı kuyunun derinliğinden çıkarıp Mısır'a sultan eyleyen Rabbim, Müslümanları da ya Rabbi düşmüş olduğu bu kuyunun derinliklerinden çıkarıp ya Rabbi, ecdadımızın yedi düvele hükmettiği zamanki gibi ya Rabbi, tekrar tes kop, kopmuş tesbihin taneleri gibi dağılan İslam alemini imamesiyle beraber bir araya getiriver de ya Rabbi. İnnemel müminine ihvetün ayeti delilince kardeş eyleyiver de ya Rabbi. Aralarına ya Vedud ismi şerifinle sevgi muhabbet koyuver de ya Rabbi. Ya Rabbi dünyaya sultan eyle Müslümanları ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Firavun'un zulmünden Musa Aleyhisselam'ı koruyan Rabbim, sen dilersen denizi ikiye yarar, İnananlara yol gösterirsin ya Rabbi. Mescid-i Aksa'da Müslüman kardeşlerimiz şu anda ya Rabbi ciğerleri yanıyor. Çocuklar hastanelerde bombalanıyor. Ya Rabbi sen onları da ya Rabbi bu zulümden, İsrail'in zulmünden ya Rabbi kurtar da şöyle bir Kızıldeniz'i yarı verdiğin gibi bir ferahlık yolu açıver de ya Rabbi. Huzuru sahile ulaştırıver ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Yunus Aleyhisselam balığın karnına düşmüştü de ya Rabbi. Balığa Yunus'a zarar verme demişti. Balık o okyanusun içinden, karanlıktan Yunus Aleyhisselam'ı huzura sahile çıkarmıştı ya Rabbi. Sen ya Rabbi Yunus Aleyhisselam'ın duasıyla yalvarıyoruz. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin ayeti delilince. Cümle ümmeti Muhammed'i karanlıklardan kurtar ya Rabbi, aydınlığa çıkar ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Hira mağarasında İkra bismi rabbikellezî halak.